Şimdi gözlerini kapat ve sadece kendine ait bir alana yerleş. Bu senin zamanın. Kimseye görünmek zorunda değilsin. Kimseye bir şey kanıtlamak zorunda da. Bu sadece senin içindeki gerçek benle buluşma anı. Derin bir nefes al ve bırak dış dünya yavaşça geride kalsın. Yüzündeki ifade yumuşasın. Omuzların gevşesin ve şimdi sadece iç sesini dinlemeye başla. Sen mutlu olmak için ne kadar uğraştın? Ne kadar çok rol giydin üzerin? Ve o gülümsediğin anlarda aslında içten içe ne kadar yalnız kaldın? Çünkü bazen mutluluk bir hedef gibi sunulur sana. Sanki bir merdivenin tepesinde ulaşınca verilecek bir ödül gibi. Ama şimdi biliyorsun, mutluluk varılacak bir yer değil. O zaten içindeydi ve sadece hatırlanmak istiyor. Şimdi o derin boşluk hissini fark et. Kimsenin göremediği ama senin içinde taşıdığın o duyguyu. Yalnızlığı, onay beklentisini, eksikliği, hiçbirine direnme. Sadece gözlemle. Çünkü fark ettiğin her şey dönüşmeye başlar. Ve şimdi içinden sessizce söyleyebilirsin. Ben artık kendi yolumu duyuyorum. Kendi sesime güveniyorum. Başkalarının gözünde iyi görünmek için kendimden vazgeçmiyorum. Artık kimsenin onayıyla tanımlanmak zorunda değilsin. Artık bir şeyleri başardığında değil, sadece var olduğunda da değerlisin. Bunu hisset. Derinlerde, çok derinlerde bu hak edişi hisset. Çünkü sen içindeki boşluğu doldurmaya çalışırken aslında hep doluydun. Ve dışarıdan beklediğin o mutluluk zaten içindeydi. Şimdi ruhunun en derin köşesine nazikçe bir cümle bırakıyoruz. Ben olduğum haliyle yeterliyim. Bu cümle kök salıyor şimdi. Zihninde, kalbinde, bedeninde ve bu kökten yeni bir frekans doğuyor. Koşulsuz bir mutluluk, onaydan bağımsız bir iç huzur ve özgünlüğün getirdiği bir sessizlik. İçinde bir yer hafifliyor şimdi. Yüzünde farkında olmadan oluşan o küçük tebessüm. İşte orada, orası senin gerçek yerin. Şimdi istersen bu alanda biraz daha kal ya da hazır hissettiğinde derin bir nefes alarak yeniden uyan. Ama şunu unutma. Mutluluk artık bir hedef değil. O, senin içinde yaşayan bir bilgelik. Ve sen bu sesi her zaman duyabilirsin.